Hepinize cumartesi sabahından merhaba. Güne kılıflarımı değiştirerek başladım. Mis gibi kılıflarımı taktım. Kirlilerini makineye attım arkadaşlar. Günüm bu şekilde yatağım gibi tertemiz geçmesini temenni ederek. Burada aramıza sürpriz sütlaç geliyor. O da yatağımızın üzerinde böyle gezintiler yapmazsa asla olmaz. Her yeri merak eder. Tüm yeni değişiklikleri gözlemlemek ve haberinin olmasını ister. Burada küçük bir kargo açılımı yaptım. Clinique'in almış olduğum meşhur favori ruju. Ben çok beğendim ama yumuşak güzel bir dokusu var. Şimdi kahvaltıya geçiyoruz. Herkesin masasında olmazsa olmazı biber, domates, yumurta, sucuk. Bunlarla hazırlık aşamasına başladım. Kahvaltı hazırlamayı seviyor musunuz hafta sonu ya da hafta içi? Hafta içi çalıştığım için pek fırsatım olmuyor. Genelde annem hazırlıyor. Ben hazıra konuyorum. Bu durumdan da büyük zevk alıyorum. Herkes alıyordur bence. Kahvaltıyı böyle uzun uzun sohbet ederek yapmayı da çok seviyorum. Ayrı bir şey kahvaltı benim için. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.